Merhaba arkadaşlar, ben Demir. Şimdi yanımda kuzenim Alper var. Hemen deneyelim. Böyle Dubai çikolatası.
Bakın.
Şöyle.
Bayağı zor açılıyor.
Evet.
Ben bunu bir kez denedim bile.
Ben de.
Arkadaşlar şöyle gözüküyor. Şöyle yanlar böyle.
Şöyle.
Böyle demir açalım.
Şöyle arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar. Şöyle açtık. İç böyle gözüküyor arkadaşlar. 10 üzerinden kaç veriyorsun Demir? Kaç puan 10 üzerinden? 10 üzerinden kaç veriyorsunuz Demir Bey?
7,5.
Ben bakıyorum. Kaç? Hı? 10 üzerinden 8,5.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.